Daha iyisin değil mi?
Hı hı.
Cevdet bana bu tatlının yerini bulsana.
Ya ben de sağ ol, sen nasılsın?
Ya aptal aptal konuşmayı bırak oğlum. Tatlının yerini bul bana.
Ya Batu Allah aşkına şurada uyanmaya çalışıyorum ya.
Oğlum tatlının yerini bulabilir misin, bulamaz mısın?
Oğlum emin misin? Bak tatlıdan bahsediyoruz. Adamın karşısına mı çıkacaksın?
Ya ne olacaksa olsun ya. Saçma sapan kabuslar görüyorum. Sen bulabilir misin onu söyle hadi.
Oğlum borcu ne yapacaksın peki?
Yapacağım bir şey var, bir şey aklımda ya. Bulacağım mı bulmayacağım mı?
Ay Allah'ım ya.
Sadece bardan kazandığım parayla hayatımı geçindirmem imkansız. Yurttan bahsetmiyorum bile. Burs işi de yalan oldu. Ne yapacağım ben? Nereden para kazanacağım?
Atıl. Neydi soyadı? Atıl, Atıl Kurt.
Yılmaz.
Heh. Arasana onu. Keşke iptal etmeseydin dün. Gördün mü bak şimdi işin düştü.
Ya o adamı da tanımıyoruz, etmiyoruz. Kimdir nedir bilmiyoruz.
Bir görüş, bir fikir al. Belki çok para kazanacaksın. Nereden biliyorsun?
Bazen kendime acıyorum biliyor musun?
Efendim?
Merhaba. Ben...
Kumsal.
Evet.
Telefonunu kaydettim. Nedense tekrar arayacağını düşündüm.
Eğer müsaitseniz ben bugün sizinle görüşmek istiyorum. Tabii eğer işi başkasına verdiyseniz sorun değil. Sonuçta ben treni kaçırdım.
Yeşilköy'deki büyük oteli biliyor musun?
Bulurum, bulurum. Ne zaman geleyim?
Hemen gelebilir misin?
Tabii. Ben hazırlanıp geliyorum o zaman.
Anlaştık. Bekliyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Abi misafirim var.
Gelsin.
Ya amma paranoyaksın. Güzel oldu işte. Neredeymiş adamın iş yeri?
Yeşilköy'de. Büyük otel.
E çok güzel. Hemen şurada 15 dakikada gidersin sahilden.
İyi bari. O zaman ben birazdan üstümü değiştiririm giderim.
Bırakayım mı sen arabayla? Arkaya da oturursun, şoförün gibi davranırım. Şöyle havalı bir giriş yaparsın.
Kıyamam sana. Hiç gerek yok. Yürürüm ben. Zaten biraz daha sahil havası almak istiyorum burada.
Peki para vereyim mi? İster misin?
Yok artık Sera. Var benim. Zaten inşallah yakında her şey düzelecek.
İyi tamam o zaman. Konuşuruz sonra, ben kaçıyorum eve. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Borcum borç. Ödeyeceğimi söyledim. 600 dolar. Bunu ilk taksit olarak kabul et. Elimden şimdilik bu kadarı geldi.
Omega 3 tavsiye ediyorum. Unutkanlığa iyi geliyor. Her sabah al bence. Sana paradan daha değerli şeyler olduğunu söylemiştim. Şimdi daha net ifade edeceğim. Çünkü ya anlamıyorsun ya da hatırlamıyorsun. At şunları, garibanlar sevinsin. En sevdiğim hayvan ne biliyor musun? Örümcek. Çünkü çok çalışkan hayvandır. Sabırlıdır. Hiç avına gitmez. Av ona gelir. Bir gece bir ağ kurar. Sonra bir sinek gelir yapışır oraya. Çırpındıkça daha da bulaşır ağa. Sonra örümcek gelir onu zehirler. Sinek ölür. Sonra o da onu yer.
Ya abicim ne sineği ne örümceği, Spiderman miyiz biz? Benim sana borcum var, ödüyorum işte. Daha benden ne istiyorsun? Ben sana ne yaptım ya?
Hiç beklemediğin bir an ağıma takılacaksın. Senin canını alacağım ama sen nefes almaya devam edeceksin.
Tamam hadi git şimdi. Önemli bir görüşmem var. Çok bekletmedim değil mi?
Yok, yeni geldim.
Harika. Ne içersin, ne yersin?
Su içerim.
Bakar mısın? Bir espresso, bir su. Güzel, masrafsız çıktım bu arada. Zaman benim için çok önemli. Bu yüzden doğrudan konuya giriyorum. Geçmişin beni ilgilendirmiyor. CV'ni de görmek istemiyorum. Annem baban kim? Daha önce hangi okulda okudun umurumda bile değil. Ben seni gördüm. İnsanları bir görüşte tanırım. Potansiyelinin farkındayım. Umarım sen de farkındasındır. Çünkü seninle çalışmak istiyorum. Teklifim de 5000 lira. Güzel. Güzel. Heyecanlandın. Gözlerin parladı. Bu hoşuma gitti. Para konusunda bir sıkıntım yok. 10.000 iste, 10.000 vereyim. Problem yok. Ben çalışkan birini arıyorum. Böyle iş bitirici, kıvrak. Sen böyle biri misin?
Öyle biri miyim?
Fazlasıyla. Ama neden sen değil mi? Çünkü Kumsal, sende bir ışık var. Beyaz bir ışık. Özlem ne yapıyorsun burada? Özlem, çıldırdın mı sen? Ne yapıyorsun burada? Özlem, Özlem tamam, tamam, tamam.
Ben sizi arayacağım. Teşekkür ederim.
Kumsal, bekle, Kumsal.
Kapının kilidini kırmış abi. Yakalayamadık.
Tamam, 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 tamam hadi tamam, tamam geçti. Tamam, gel. Tamam hadi gidelim. Tamam, tamam, tamam. Gel, gel. Unutacaksın Batu'yu. O kadar. O artık yaşayan bir ölü. Kurtul şu geçmişinden. Yeter artık, kendine gel.